Kısaca Erzurum doğumluyum. Çerkez asıllıyım aslen. Daha sonra Erzurum'daki hayatımız sona erdi ve Antalya'ya geçiş yaptık. Ve Antalya'da çalışmalara başladım. Antalya'da daha önce Işıklar Caddesi'nde atölyem vardı. 4 yıl kadar orada çalışmalar yaptım. Çoğunlukla turistler geliyorlardı. Gelip bu nerenin manzarası? İşte İtalya'nın manzarası diyorum. İspanya kıyılarının falan. Çok saçma gelmeye başladı. Türkiye'de yaşayıp İtalya kıyısı çizmek, sahili çizmek. Antalya'nın anlatımında bir eksiklik olduğunu düşündüm. Farklı bir bakış açısı getirmek istedim. Çünkü doğası ayrı bir sanat, tarihi ayrı bir sanat. Ve ben bunların hepsini birleştirip Antalya Sembollerim adı altında 4 ana başlıkta birleştirdim. Birincisi zaten tarihiyle portakallar. Diğeri yine kendi tekniğim olan mermer tozuyla yaptığım rölyefler, yine gravürler ve abstrakt soyut, yarı soyut yaptığım yağlı boya çalışmalar. Daha sonra da kendime has bazı teknikler geliştirerek yine portakallar serisinden devam ettim. Çömlekler, amforalar üzerine çalıştım. Cam üzerine çalıştım. Burada mesela bir örneğim var. Cam üzerine çok farklı bir çalışma. Tablolar üzerine de yine çalıştım. Ahşap üzerine, özellikle kale içinden alınmış dolap kapakları, kapılar gibi bunların üzerine çalıştım. Çok da farklı durdu. Çünkü insanlar hani sadece tabloya sıkıştırmak değil de farklı objelerin, farklı nesnelerin üzerinde de görmek istiyorlar. Ben de görmek istiyorum. Ve pek çok şeyin üzerinde çalıştım. Mesela Yivli Minare'de Mimar Balaban Yivli Minare'yi yaparken 90. merdivene çıkıyor ve esen yerlerden gelen turunç kokusunu kokluyor. Diyor ki buradan bile geliyor kokusu diyor. Artık Yivli Minare olmuş demektir diyor. Çünkü Antalya'nın her yerinden gözüksün istendiği için. Bakın Yivli Minare'de 1200'lü yıllarda yapılmış. Turunç da o zamandan beri geliyor. Yani bu çok benim için çok özel bir şey. Aslına bakarsanız 6 yıldır özellikle Antalya için çok çalıştım. Çok büyük destek gördüm dersem doğru olmaz. Aslında herkes gibi olmama, herkesin yaptığını yapmama üzerine kurulu bir düşünce yapım var benim. Şimdi zeytin üzerine çalışıyorum. Zeytini de şişeler üzerine yine rölyef yapıyorum. Zeytin üreticileri birkaç ayda neredeyse çoğusu beni tanıyor artık. Benimle irtibata geçiyorlar. 6 yıldır Antalya'da bu çalışmaları yapıyorum ben. Neredeyse pek çok yönetici beni tanıyor ama sadece tanıyor. Kentin kendine, tarihine, sembollerine sahip çıkması ve bunu neden yaptığını anlamasını istiyorum. Yani herkesin Antalya'ya sahip çıkmasını istiyorum. En çok istediğim şey bu.